<coughs> Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi öncelikle 200 doları 1000 dolar yapma etkinliğimiz biliyorsunuz 4 gün sürdü ve 4 günün sonunda bugün kasamızı 1000 dolara getirdik. 200 doları 1000 dolar yaptık. 5 dolarım eksik, kusura bakmayın. Herkesten özür diliyorum bu konu hakkında. Ama neyse, 1000 doları da burada tamamladığımızı düşünüyoruz. Bütün işlemlerimin hepsini profilimdeki linkten Telegram kanalımda takip edebilirsiniz. Vadeli tarafında şu anlık takılıyorum. Aldığım spot ve vadeli spot kısmındaki coinlerim ise duruyor. Onlarda da yaklaşık 2-3x'e kadar kârdayım. Zaten ben dediğim gibi 15.000 dolardan ta ki yani bu 35.000 dolara gelen kadar ki seviyede zaten ben sepetimi 10x, 15x yaptım ve yapmaya da devam ediyorum. Katlamaya da devam ediyorum. Sizler de tüm işlemlerimi, aldığım altcoin'leri ya da spotta beklediğim coin'lerimi takip etmek istiyorsanız Telegram kanalına bakabilirsiniz. Profildeki linkten ulaşabilirsiniz. Şimdi öncelikle çok güzel mesajlar alıyorum. Hocam bizler de işte 200 doları 1000 dolar yaptık. 1000 dolarımızı 5000 dolara getirdik sizin sayenizde. Böyle mesajlar beni mutlu ediyor. Ama şöyle bir bilindiği üzere Gayri SEC'e açtığı karşı davayı kazanmış ve kurum temyiz hakkını kullanmamıştı. Bakın bunu yıllardır söylüyorum. Hatta aylardır söylüyorum. İlgili temyiz mahkemesi olan Doug Cart'ın de kararın onaylamasıyla birlikte piyasalara göre Gayri SEC'in açtığı davadan BlackRock Spot ETF başvuruyla ilgili pozitif bir haber pompalanmaya başladı. Şimdi elinizde azından sığacak kadar Bitcoin tutan yatırımcılar var. Tabii ki fiyatın yükselmesi sizler için beni de mutlu ediyor. Fakat burada 2021-22 yıllarındaki süreçte 3AX, Luna, FTX olaylarından ders alıp olaylara akılcı, dikkatli yaklaşmak gerektiğini düşünüyorum. Bu konuda hem tedbirimizi alalım. Şimdi gelelim olayın bir diğer kısmına. Şimdi bunlardan bana diyecek ki hocam, diyeceksiniz hocam işte diyorsunuz hem yükseliyor hem kazanıyorum ama burada sıkıntılı çıkmaz mı? Arkadaşlar belli miktarlarda sizler seviyelerinizi, stoplarınızı atın. Hani geldim oraya zaten ya bırakın buradan bir 5000 doları görsün. Hatta 10.000 doları görmesini istiyorum. Neden? Buradan satarım, 15.000 dolardan yine alırım. Ya benim için sıkıntı yok. Bu sefer ben kasamı 50x yapmış olurum. Benim için daha güzel bir şey olur. Ya 1000 dolarımı 50.000 dolara getiririm. Bu benim için de çok güzel bir şey. Zaten vadeli kısmında da shortlarım. Hiç sıkıntı yok. Yükselir longlarım, düşer shortlarım. Zaten sistemde böyle. Şu anlık gidişata baktığımız zaman Bitcoin için ben bir 35.700 dolarları tekrardan test etmesini düşünüyorum. Tekrardan önemli bir testlerden sonra piyasa yani düzeltmeler alacaktır ister istemez. Kim ne derse desin. Herkes short bekliyor ama piyasa tam tersi longluyor.
Belli yerlerde de shortlarız, belli yerlerde de longlarız. Bizim için sıkıntı yok. Ben mutluyum. Kazanıyoruz. Hep birlikte kazanıyoruz. Ekmeğini yiyoruz. Sizler de bunlardan faydalanmak istiyorsanız profildeki linkten Telegram kanalıma gelebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenin. Takıldığınız kısımlarda yorumlara yazabilirsiniz. O gün Cyber ile Mina'yı soran arkadaşlar vardı. Cyber'ı daha ben 6 dolarlardan geldiği zaman dikkatli olmasını herkese söyledim. Mina için de uzun vadeli hedeflerim vardır. Uzun vadeli hedeflerinde şöyle uzun vadeli baktığımızda ya ben bir 5-6x yapmasını öngörüyorum. Fazla yükselir mi? Orasını bilemem ama 5-6x bekliyorum. Başka sorularınız varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm, analizimdir. Herkes kendine çok iyi baksın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.